Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelimizi yapacağız. Şöyle modelimi yakından göstereyim. Yapımı gayet rahat, kolay bir model. Hem de böyle renk renk şeker gibi bir model hanımlar. E, çıtı pıtı bir model. E, henüz ütülemedim ama gördüğünüz gibi düzgün duruyor. E, umarım beğenirsiniz sizler de. Ben bu şekilde iplerimi kombinledim. Siz tülbentinizdeki renklere göre kombin yaparsınız. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. E, tığım da yirmi bir numara. Ben hep aynı tığı kullanıyorum hanımlar. Elim buna yatkın çünkü. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. İpimizi tığıma, e, tığımıza tutturduktan sonra herhangi bir tığ battısına batıp başlayabiliriz. E, tığ battısına battıktan sonra bir tane zincirimi çektim hanımlar. Şöyle başlayalım. Görüntümü bir netleştirmeye çalışacağım. Şimdi hanımlar şöyle büyükçe bir, şöyle büyüklükte bir örümcek yapıyorum. üç, üç tığ battı boyutu kadar falan herhalde. Tahminimce şöyle bakalım. Evet, üç dört tığ battı. Büyük yapıyorum yani biraz şöyle iri iri dursun diye. Tığıma üç defa doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Trabzanımın altından girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Yine trabzanımın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yeni yaptığım trabzanın altından girerek kapattım. Şimdi burayı sık iğne ile aşağıya doğru iniyorum. bir, iki, üç, dört oldu. dört tane sık iğne yaptım. Yani bu yaprağım olmuş oldu hanımlar. Beşinciyi de alttaki trabzanımın altından geçerek yaptım. Beşinci sık iğnemi şöyle. Şimdi buradaki aşağıdaki trabzanıma sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Sekizinciyi de aynı tığ battısının içine yaptım ve bir tane zincir çektim. Bir tane daha göstereceğim hanımlar. Çok kolay gördüğünüz gibi bir örümcek yapıyorum. Büyükçe bir örümcek. İki defa tığıma, pardon, üç defa tığıma doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanın altından girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma doladım. Yine trabzanımın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şuradan hemen trabzanımın altından yine girip kapattım. Şöyle bakın. Şimdi buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi şu aşağıdaki trabzanımın içine girerek yapıyorum. Evet, şimdi burayı da bu aşağıdaki uzun trabzanımı da yedi tane sık iğnesiyle dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi yuvamın içine yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Şöyle göstereceğim hanımlar. Oyamın alt kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi hani henüz ütülemedim ama gayet düzgün duran bir model. Böyle şeker renk renk yapınca da güzel oluyor. Ben bu tarz modelleri seviyorum hanımlar. Hem elimizde kalan ipler değerlendiriliyor hem de böyle şık duruyor. Gelelim üst kısmına. Ben turuncu ipimle devam edeceğim. Şöyle ipimi açtım. Tülbentinize göre kombinlediğiniz zaman daha da güzel olacak renkler. Ee, yani o zaman daha da şeker duracak. Tek renk tülbentlerinize de yapabilirsiniz. Ee, böyle çiçek desen tülbentlerinize de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış şöyle. Şöyle, evet. Şimdi burası oyamın düz yönü hanımlar. Ben oyamın ters yönünü çeviriyorum. Öyle başlıyorum. Oyamın ters yönünü çevirdikten sonra dört zincirli şöyle yuvama ipimi sabitledim. Görüntüm. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim sabitledikten sonra. Ve bu zincirimi tekrar yuvama kapattım. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Artık oyamın düz yüzünü çevirdim. Şimdi bu yedi zincirli yuvama dört zincirimi kapattım. Bu bir. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım.
üç. Bakın hep yedi zincirli yuvama yapıyorum bu işlemi. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. dört. Yine kapatıyorum. Bu da beş. dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. altı. Bu kadar. Evet, devam ediyorum. Yine dört zincir çektim. Kapattım. yedi oldu zannedersem. iki, dört, altı, yedi. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. sekiz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. dokuz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. on. Bir tane sık iğne de şöyle yuvamın, yeşil yuvamın içine girerek yapıyorum hanımlar ve bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim butonunu açık tutarsanız da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz hanımlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.